Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın. Şimdi on bin beş yüz doksan yedi kupayım. En son beni gördüğünüz dokuz bin beş yüz kupaydım. on bin beş yüz doksan yedi oldum. Bakalım on bin altı yüz olacak mı? Jessie ile yanlış yere girdim ya. Savaş topu girdim. Tabutçu adamlar bekliyorum kankilerim. Tabutçu adamları bilmeyenler videodan çıksın arkadaşlar.
Allah belalarını versin.
<laughs> Aynen. Tabutçu adamı
Arkadaşlar aynen dedi. Ben şakasına demiştim. Arkadaşlar direkt abonelikten çıkın. Rahatlayın.
Ar
Abone değilsiniz zaten, Allah sizin de belanızı versin.
Aynen ya.
Şu eşeğe abone olmadınız diye.
Ben o kadar elli tane video çekiyorum. Niye videolarıma like atmıyorsunuz?
Senin gibi eşekleri sevmiyorum.
E o zaman senin Efe sen nasıl o zaman TikTok'ta on takipçisin?
Ne?
O zaman sen nasıl TikTok'ta on takipçisin?
Başkaları takip ediyor.
Eşekler mi ediyor?
Hayır.
Allah.
Hayır. Senin eşeklerini bıraktım. Çünkü oğlum kimse duymuyor zaten. Erkeklerin içi yok. Sen kim dediğini duymuyor. Tutkunluğu da bıraktım. Duymuyor.
Evet arkadaşlar, tabutçu adamları bu. Oğlum niye İngiltere'de?
Rashford gelmiş orada.
Nasıl ya? Oha. Barcelona topu değil mi bu? Evet arkadaşlar, çok anormal bir oyun.
Görmüyorum zaten ben.
Aynen, hem boş boş yere adamların hesabını kapatıyor hem de
Aynen.
Barcelona topundan Rashford çıkıyor arkadaşlar. Yani indirmenizi tavsiye etmem. Gidin B S indirin.
B S indirmeyin arkadaşlar. Çok saçma.
Arkadaşlar indirin. Gacha B S anime savaşı çıkmış. Bunu
Gidin Gaça'ya destek olmayı unutmayın.
<laughs> arkadaşlar Gacha Gacha'da boş boş geziniyorsunuz yani.
Şaka şaka.
Boş boş veri kaplama.
Lan oğlum kimse izlemiyor. Boşuna ağzında dili diline manyak.
Bir de anime B S savaşı çıkmış. Anime aklını alırım. Alırız yani. Evet, tabutçu adamları götürdüm. İpne tabutçu adamlar gitti. Şerefsizler. Ne oldu lan tabutçu adamlar? <laughs> Oo, son dakika büyük konuştum.
<laughs>
Yiyordum harbiden golü. Son anda tuttum.
Ne oldu?
Kaç kaç?
Ne?
Bir sıfır.
Hı hı, kazandık. Son dakika büyük konuştum. Harbiden adamlar geliyordu ve hedefimiz ulaştık. on bin. Arkadaşlar ben bir on bin beş yüzdeyken yirmi gün durdum. Şu an on bin altı yüz kupayım. on bin yedi yüz gelmesini istiyorsan videoya like at, kanalıma abone ol.
Emir sussana bir.
on bin yedi yüz videosu da kısa bir sürede gelir.